Suriye'nin İdlib bölgesinde yıllarca muhalif gruplarla birlikte Esad rejimini karşı savaşan iki bin beş yüz Uygur Türk'ü Suriye ordusu saflarına katıldı. Suriye'nin İdlib bölgesinde uzun süredir görev yapan ve Uygur Türklerinden oluşan Türkistan İslam Partisi dağıtıldı ve Suriye ordusunun seksen dördüncü tümeni olarak görev yapmaya başladı. A B D, Suriye'nin yeni liderliğinin binlerce yabancı cihatçı ve eski isyancı savaşçıyı ulusal orduya dahil etme planına onay verdi, ancak bunu şeffaf bir şekilde yapması gerektiğini söyledi. üç Suriye savunma yetkilisi, plana göre çoğunluğu Çin ve komşu ülkelerden Uygurlar olmak üzere yaklaşık üç bin beş yüz yabancı savaşçının, Suriyelileri de içerecek olan seksen dördüncü Suriye Ordu Tümeni'ne katılacağını söyledi. A B D Mayıs ayının başına kadar yeni Suriye yönetiminden güvenlik güçlerini yabancı savaşçılardan ayırmasını talep ediyordu. Ancak Washington'ın Suriye'ye yaklaşımı, Trump'ın geçen ay Orta Doğu'yu gezmesinden bu yana keskin bir şekilde değişti. Suriye Savunma Bakanlığı'na yakın iki kaynak, Reuters'a, Şara ve çevresinin batılı muhataplarına, yabancı savaşçıları orduya getirmenin, onları terk etmekten daha az güvenlik riski oluşturacağını ve bunun onları El-Kaide veya İslam Devleti yörüngesine sokabileceğini savunduğunu söyledi. Bir Suriyeli yetkili ve yabancı bir diplomat, Çin'in grubun Suriye'deki etkisinin kısıtlanmasını istediğini söyledi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Çin, uluslararası toplumun endişelerine yanıt olarak Suriye'nin her türlü terörizme ve aşırılıkçı güçlere karşı çıkmasını umuyor dedi. T İ P siyasi yetkilisi Osman Buğra, Reuters'a yaptığı yazılı açıklamada grubun resmen dağıldığını ve Suriye ordusuna entegre olduğunu söyleyerek, şu anda grup tamamen Savunma Bakanlığı'nın yetkisi altında faaliyet gösteriyor, ulusal politikaya bağlı kalıyor ve dış kuruluşlar veya gruplarla hiçbir bağlantısı bulunmuyor dedi. Suriye Devlet Başkanı Şara ise yabancı savaşçılara ve ailelerine Esad'a karşı mücadeledeki rolleri nedeniyle Suriye vatandaşlığı verilebileceğini söyledi. T İ P iki bin on iki yılından itibaren Suriye İç Savaşı'nda aktif rol alırken özellikle İdlib, Cisir Şuur ve Türkmen Dağı gibi bölgelerde askeri operasyonlara katıldı. Uygur Türkleri Suriye'de savaşın seyrini etkileyen pek çok operasyonda yer almış ve yaklaşık iki bin veya iki bin beş yüz savaşçıya sahip olduğu tahmin ediliyor. Uygur Türklerinin Suriye ordusuna katılması, hem sahadaki güç dengelerini hem de uluslararası kamuoyunun silahlı gruplara bakışını etkileyebilecek önemli bir adım.
Diğer yandan Milli İstihbarat Teşkilatı, Suriye'de P K K terör örgütüne ait sözde askeri üs olarak kullanılan bir komuta merkezini vurdu. Yerel kaynakların aktardığına göre, Türk silahlı insansız hava araçları, Aynisa yakınlarındaki Çelebiye'de bulunan tahıl silolarını hedef aldı. Hedef alınan noktanın Esad rejimi kalıntıları ve P K K terör örgütü üst düzey isimleri tarafından ortak kullanılan bir üs olduğu aktarıldı. Öte yandan Libya'da General Halife Hafter'e bağlı Temsilciler Meclisi'nin, Türkiye ile Trablus merkezli Ulusal Mutabakat Hükümeti arasında yirmi yedi Kasım iki bin on dokuz tarihinde imzalanan Akdeniz'de deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin mutabakat muhtırasını incelemek üzere bir teknik komite kurma kararı aldığı bildirildi. Bu gelişme, Libya'daki siyasi ve bölgesel dinamikler açısından önemli bir adım olarak değerlendirilirken, alınan karar sonrası Yunanistan paniğe kapıldı. yirmi yedi Kasım iki bin on dokuz yılında Türkiye ile Libya'nın Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Trablus merkezli Ulusal Mutabakat Hükümeti arasında imzalanan Akdeniz'de deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin mutabakat muhtırası, Doğu Akdeniz'deki jeopolitik dengeleri değiştiren önemli bir adım olarak öne çıktı. Bu anlaşma, özellikle Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki enerji kaynakları ve deniz yetki alanları konusundaki tezlerini güçlendirmiş, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Mısır ve diğer bazı bölge ülkelerinin oluşturduğu ittifaklara karşı stratejik bir hamle olarak değerlendirilmişti. Hafter'e bağlı Tobruk merkezli Temsilciler Meclisi'nin, Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafından imzalanan Türkiye-Libya Deniz Yetki Anlaşması'nı incelemek üzere bir teknik komite kurma kararı aldığına dair haberler gündeme gelerek Yunanistan'ı korkuttu. Bu karar, Temsilciler Meclisi'nin anlaşmayı onaylama ya da yeniden değerlendirme amacı taşıdığı şeklinde yorumlandı. Temsilciler Meclisi'nin bu adımı, Libya'daki siyasi bölünmüşlük ve Türkiye'nin bölgedeki stratejik konumunu etkileyebilecek çeşitli senaryoları gündeme getiriyor. Eğer komite, anlaşmayı inceleyerek onaylama yönünde bir karar alırsa, bu Türkiye-Libya ilişkilerinde önemli bir dönüm noktası olabilir. Temsilciler Meclisi'nin anlaşmayı tanıması, Libya'daki iki ana siyasi güç arasında uzlaşıya işaret edebilir ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki pozisyonunu daha da güçlendirebilir. Bu özellikle Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin anlaşmaya yönelik itirazlarını zayıflatabilir. Komitenin anlaşmayı geçersiz kılma veya yeniden müzakere etme yönünde bir tutum sergilemesi, Türkiye-Libya ilişkilerini ve Doğu Akdeniz'deki dengeleri olumsuz etkileyebilir. Hafter güçlerinin geçmişte anlaşmaya karşı sert bir tutum sergilediği göz önüne alındığında, bu senaryo ihtimal dahilinde. Ancak Türkiye'nin Libya'daki askeri varlığı ve ulusal mutabakat hükümeti ile güçlü bağları, böyle bir girişimi zorlaştırabilir. Komite kurma kararı, Libya'daki siyasi bölünmüşlüğü azaltmaya yönelik bir adım olarak da yorumlanabilir. Türkiye, iki bin yirmi üç yılında Temsilciler Meclisi ile Trablus merkezli Devlet Yüksek Konseyi arasındaki anlaşmazlıkların çözümü için arabuluculuk teklifinde bulunmuş ve bu tür girişimler, Libya'da birliği sağlama çabalarının bir parçası olarak değerlendirildi. Bu bağlamda, komitenin kurulması, Hafter'in kontrolündeki Doğu güçlerinin Trablus ile diyaloğu artırma niyetini gösterebilir. Öte yandan Türkiye Rusya ile Ukrayna arasında barış görüşmelerine aracılık ederken, Türkiye ikili ilişkilerinin iyi olduğu iki ülkeyle de en az kaybı yaşamayı hedefliyor. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Salih Yılmaz, Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'de ekonomik olarak büyük kayıplar yaşıyor. Türkiye stratejik konumu dolayısıyla Rusya, Ukrayna, A B ve Amerika'dan ekonomik fayda sağlayacak imtiyazlar alması gerekiyor. Trump nasıl ki olaya ekonomik bakıp büyük anlaşmalar yapıyorsa Türkiye de buna benzer yollar denemelidir. Arabuluculuk, müzakere ve benzeri tabii ki önemli ancak biz ülke olarak gelecek elli yılda bize fayda sağlayacak hangi imtiyazları alabiliyoruz? Ukrayna'nın Rusya topraklarında düzenlediği stratejik saldırı mutlaka Batı'nın teknolojik desteğini almıştır. Rusya'yı savaşa devam etmeye ve ani kararlar almaya itip saldırganlaştırmak isteyen bazı ülkeler var. Rusya'nın müzakerelerde sakin kalıp mutlaka barışa bir kapı aralaması kendi çıkarına olabilir. Savaş belki Ukrayna'yı bitirir ama Rusya'yı da bitirebilir. Rusya'nın yaptırımların kaldırılması karşılığında zamana yayılan bir ateşkesi desteklemesi Batı açısından kendi içinde çatlaklar oluşturabilir. Trump'a güvenip savaşa devam edecek Rusya, gelecekte daha büyük kayıplar da yaşayabilir dedi.